Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'yi konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Vallahi iyidir. Uğraşıyoruz Fenerbahçe'yle.
En son videomuz da Fenerbahçe ileydi. Şimdiki videomuz da Fenerbahçe ile ilgili.
Evet.
Peki şu an sen izlemiyorsun herhalde.
Evet.
Fenerbahçe Gaziantep maçı var. Gaziantep Fenerbahçe daha doğrusu.
Onu diyecektim. Mesela bu başlığımız şey olacak değil mi? Fenerbahçe Gaziantep değerlendirmesi ile alakalı bir şey olacaktır.
Ya işte maç değerlendirmesi diyeceğiz ama tam da maç değerlendirmesi değil.
Evet. Ama maçı izlemiyorum dahi. Yani bugün ben Fenerbahçe'nin e, kongresini biraz dinlemeye çalıştım dayanabildiğim kadarıyla. E, Fenerbahçe bence bir e, zümrenin takımı olmuş gibi bir hava vardı. Dayanamadım bile yani divan kurulunu izlemeye. E, yedi senelik bir başarısızlığa rağmen insanlar utanmazca çıkıp e, devam edeceğini söyleyen başkana destek oldu. Sadece çok az kişi, yani yüzde onu falan itiraz etti böyle.
Evet.
Ee, şöyle çok güzel bir laf var yani. Kitleler gerçekten e, yönetilmek istediği gibi yönetiliyor. Fenerbahçe de bunların bir örneği. Devam etmek istiyorlarsa e, devam etsinler. Şu an bir sıfır değil mi Gaziantep maçı?
Evet, şu an önümde açık Gaziantep bir sıfır önde.
Gaziantep bir sıfır önde. Yani rezilliğin bini bin para. Hala insanlar çıkmışlar işte. E, bir kere yönetimi eleştirelim önce. Neymiş efendim? Şey yapıyorlarmış, proje yapıyorlarmış. Ya senin projen yedi senedir nerede? Değil mi? Sene başı Aziz Yıldırım o stadı büyüteceğini söylediğinde gülüyorlardı.
Evet.
Yapılamaz bu, hayal satıyor diyorlardı. Şimdi aynısını yapmaya çalışıyorlar ve ilginç bir şekilde gerçekten, biliyorum biz mühendisiz.
Evet.
Ee, şeye baktım ben. Renderlarına baktım. İşte bu üç boyutlu programlardan çizilen e, stadyumun render alma deniyor mimari dilde. Renderlarına baktım. Ya renderları dahi stadın kötü. Ya iki bin yirmi beş bir de Galatasaray bugün işte Rams Park'ın etrafına basketbol sahaları, voleybol sahalarını içeren bir kompleks yapacakmış. Bir oraya baktım, bir de <laughs> Fenerbahçe'nin önerilerine baktım. Şaka gibi. Yani hani gerçekten e, on sene öncenin teknolojisiyle hazırlanmış bir görsel gibi geldi. Görseli dahi kötü. Ee, yani yapacaklarını zaten, yapabileceklerine zaten inanmıyorum. Çünkü herhangi bir adım atılmadı bu zamana kadar. Ee, hiçbir şey görmedik.
Evet.
yedi senedir taş üstüne taş koymayan bir yönetim. Şimdi ee, dedikleri de şu: ekonomiyi düzelttik. Ekonomiyi düzeltmeleri de yüz on iki milyon eurodan bahsediliyor. Aziz Yıldırım'ın borçlarından yüz on iki milyon euro düşürmüşler.
E, iki sene Şampiyonlar Ligi'ne gitsen, üç sene Şampiyonlar Ligi'ne gitsen zaten herhalde o parayı kazanıyorsun.
Yani kazanırsın gibi geliyor.
Değil mi? Yani çok da büyük bir iş yapmamışlar. Hem inanılmaz büyük bir başarısızlık var sportif açıdan. E, mali açıdan da bir şey düzeltmiş değiller. Ee, işte Galatasaray işte üç kere Şampiyonlar Ligi'ne gittiyse o yedi sene arasında o parayı zaten kazandı. E, stadyum, tesis desek, e, hakeza öyleydi. İşte bugün ne olduysa, e, inanılmaz projelermiş bunlar ve arada bırakamazlarmış Sayın Ali Koç ve yönetimi.
Evet.
Yani işin komik yanı, tamam bunu yönetim iddia edebilir, bunu söyleyebilir. İşte yapıyı azaltmışlar, yapıyı yıkıyorlarmış. E, ondan bahsetti yine. Tamam, belki bunu yönetim kendini, e, başarılı göstermek için söyleyebilir ama ona alkış tutan gruba ben çok şaşırıyorum. Yani koskoca Fenerbahçe, e, bir zümrenin takımı olmuş gibi hissediyorum ben artık.
Hı hı.
Çok zor yani. Fenerbahçe'nin işi seneye de çok zor. Seneye daha kötü günler bekliyor Fenerbahçe'yi bence. Eğer mevcut yönetim devam edecekse. İnsanlar çünkü maçı izleyeceği... Bak ben maç izlemiyorum ya. Fenerbahçe'nin şu an maçını izlemiyorum. Fenerbahçe'nin şu an maçı var. Ee, tamam, kişisel bir yoğunluğum da var benim.
Evet.
Ama ona rağmen he, maç izlerdim yani eğer Fenerbahçe e, bir ümit vaat etse, oyun vaat etse, o da yok. İşte şu an seninle konuşuyoruz. Bilerek de bu yayını şu an yapıyoruz. Bunları söyleyebilmek adına. Ee, yani bakalım ne olacak göreceğiz. Ne kadar dayanabilecek Ali Koç?
Burak Hocam, o zaman size şunu soruyorum.
Evet.
İyi gün taraftarı mısınız Burak Hocam siz?
Tabii. Ya ben Fenerbahçe taraftarının artık, e, şey alması gerektiğini düşünüyorum. Onun için bu konuşmaları da yapıyorum, aksiyon. Ya Fenerbahçe taraftarı olup da iyi gün taraftarı olan yoktur diye düşünüyorum.
Bu siz Ali, Ali Koç'a tepki mi mesela bu izleyemeyişiniz?
Mesela bizim bu, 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 bu evet, tabii, tabii. Bu yayına yorum yapacak Galatasaraylı bir kardeşimiz vardır. Mesela o kardeşimiz Galatasaray ilk onun altına düştüğünde futbolu unutur. Hani bu tipik şeyleridir onların biliyorsun. Severler yani, e, futbolla ilgilenmemeyi.
Bu arada kimseyi za- zan altında bırakmayalım. O kardeşimizin adı Harun. Ondan bahsediyoruz.
Harun, evet, aynen. Yazar, burayı dinler, o yazar.
Ya yazar.
Ee, ben zaten yirmi iki kişinin peşinden koştuğu oyunu sevmiyorum filan der.
Evet.
<chuckles> Fenerbahçe taraftarında bu çok yok.
<laughs>
Yani bir yandan da işte belki de bu üzücü. Ee, bu kadar insan, e, zamanından feragat edip parasını harcıyor. Ya ekonomik problemler var Türkiye'de. İnsanlar gidiyor uça- şey bilet alıyor. Maç bileti alıyor, forma alıyor, ne bileyim işte her şeyini alıyor.
Evet.
E karşılığında da işte Ali Koç hala ben diyor şey <chuckles> devam edeceğim. Biz üç sene için aldık yetkiyi. E zaten bu en başında da belliydi bu arada. Yani seçim döneminde Aziz Yıldırım ne demişti? Eğer bu sene seçilir şampiyon olamazsak başkanlığı bırakacağım. Ali Koç bunu demedi, diyemedi.
Ee, Ali Koç'un zaten ben Fenerbahçe'nin başarısıyla alakalı bir gayesi olduğunu ya da işte öyle bir problemi olduğunu düşünmüyorum. Yani başka bir ajandası var. Ajandasını tabii biz bilemiyoruz ama Fenerbahçe'yi rezil bir hale getirdi. yedi senedir şampiyon olamayan bir takım. En ufak bir başarı yok. Yani sadece bir Türk, Türkiye Kupası kazanıldı. Ee, işte övünülen şey satılan oyuncular. E tamam da o paralarla zaten daha rezil oyuncuları getirdin. Daha kötü oyuncuları transfer ettin. İşte şansına Vitor
Son iki yıldır biraz iyi değil mi? Yani son iki yıldır evet.
Son iki yıldır bir nebze daha iyi. Tabii evet. İlk transferlerine göre Diego Reyes'ler, Miego Reyes'ler neler vardı?
Transferler açısından.
Bu arada Fenerbahçe gol atmış. Telefon, şey, saate bildirim geldi.
Evet. En-Nesyri.
Çok da değeri olmayan bir gol. Yani ben Fenerbahçe bu sene şampiyon olsa dahi Ali Koç'la artık devam edilmemeli noktasına geldim. Çünkü, e, pervasız bir bakış açısı var ve bu da devam ediyor. E, üzen nokta da bu. Yani başarısızlığı insan kabul etmeli ya. Ya ne olacak yani Fenerbahçe daha?
Evet.
Ne göreceğiz yani?
Ee, o, gol atmış.
Güzel gol mü?
Gol atmış herhalde. Evet. Biri. İki.
Evet, atsın en azından, belki yeni yönetim En-Nesyri'yi satıp para kazandırır takıma. Böyle bir mutluluk yaşayalım yani.
Şey, yeni başkan adayı çıktı bugün.
A- a-
Hakan Bilal Kutlualp. Sence aranan başkan adayı o mu diyecektim.
Ya Hakan Bilal Kutlualp zaten Fenerbahçe Tam bilmiyorum. Yani Hakan Bilal Kutlualp birinci adam olabilecek, e, yetkinlikte mi? Onu tam bilmiyorum. E, ama çok değerli bir yöneticisiydi Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin son yıllarda elde etmiş olduğu başarıların hepsinde
Bu afe, affedersin. Bu arada offside. Offside'dan sayılmadı.
Offside mi?
VAR'dan döndü.
Tamamdır. Ee, bütün, e, şeylerde vardı.
Devam edelim.
E, başarıların oluşma sürecinde vardı kendisi. İşte Pierre Van Hooijdonk, Anelka, e, Alex de Souza zaten imza transferiydi. Tabii bu transferler bir kişi tarafından olan işler değil ama oradaki en azından son zor kararları alabilen kişiydi. Aziz Başkan'la bir problem yaşamıştı ve ayrılmıştı yönetimden. Ee, Hakan Bilal Kutlualp dediğim gibi hani başkanlık vasfı ya da yetenekleri var mıdır? Bunun kararını verecek Fenerbahçe Kongresi'dir. Ama kongre olmuyor şu an yani hani baştaki kişi kendisini başarılı olarak düşünüp, e, böyle bir şeye imza atmak istemiyor şu an yani.
Evet. O
Böyle bir challenge'a girmek istemiyor.
Peki şeye ne diyorsun kavgaya? Hakan Bilal Kutlualp'le Ümit Özat kavgası. Bence Hakan Bilal Kutlualp girmemesi bile lazımdı kavgaya.
Aynen öyle. Yani ciddiye dahi almaması gerekiyordu.
Evet.
İşte, eee, ama eski kaptan, eski futbolcu titri olunca bir insanın önünde herhâlde konuşuyorsun. Bir de onların teşviki mesaisi de vardır biliyorsun. Hani aynı dönemin şeyleri, eee, birisi futbolcusu, biri yöneticisi. Eee, Ümit Özat, eee, maalesef inatla ve devamlı şekilde ismini lekelemeye devam ediyor.
Önceden eleştiriyordu Ali Koç'u. Şimdi T V programı nerede yayınlanıyor biliyorsun. Ümit Özat'ın.
Evet, evet.
Ondan dolayı herhalde şimdi Ali Koç'u biraz daha savunmaya geçmiş durumda. Hem de yöneticileri.
Ya, işte, şey kötü, spor basınındaki herkesin, eee, bir şeyi var ya, bagajı.
Evet.
Kimisi itiraz ederek, eee, bir şey kazanmaya çalışıyor. Kimisi yanında olarak bir şey kazanmaya çalışıyor. Ama burada kimse Fenerbahçe'yi bence taraftar kadar düşünmüyor. Taraftar, eee, sonuçta canından kanından vererek takımını destekliyor. Bu kişilerse ya Ümit Özat şöyle söyleyelim ya. Bir sene önce Galatasaray teklif yapsaydı ya da aynı sene Galatasaray teklif verip yüz bin euro fazla verseydi, değil mi?
Tabii.
Muhtemelen Galatasaray forması giyecek.
Öyle tabii ki. Doğuştan Fenerbahçeli değil herhalde, değil mi?
Ya doğuştan Fenerbahçeli olan dahi, yani işte mesela Volkan Demirel değil mi? Fenerbahçe'nin efsanesidir. Fenerbahçeliliğiyle alakalı en ufak bir herhalde şey yoktur.
E tabii canım.
Soru işareti kimsenin a- aklında yoktur. Ama o da mesela Emek Ege'nin programında mı ya da işte birçok programda şunu söylemişti. Bana Beşiktaş'tan teklif geldi demişti.
Tabii Aziz Yıldırım Beşiktaş'taki teklifi duyunca gel buraya imzala demiş ya. Yok.
Yo, yo, ondan da önce Kartal'dayken, ya Kartal'dan giderken mesela Kartal'dan Beşiktaş'a gidebilirdi Volkan Demirel.
Ondan önce. Aynen. Gidebilirdi, gidebilirdi.
Hani, e, o noktada Volkan Demirel'in Fenerbahçeli olduğunu kim bilecekti artık? Kimse bilmeyecekti.
Ya da Selçuk İnan işte. Selçuk Yula'dan ismi geliyor adamın.
Aynen öyle. Adam diyor ki benim babam en Fenerbahçeli'den daha Fenerbahçelidir diyor. Adımı koymamış diyor. Fenerbahçe koymak istemiş diyor. Yani hani şimdi futbolcuların, ııı, şeyine bakmamak lazım. Yani hani efsaneliği tamam, bazı futbolcular vardır. Altyapıdan yetişmiştir. Hele eskiden o baba hakkılar falan varmış ya hani.
Evet.
Görmedik, yetişemedik onlara. E, Rıdvan Dilmen Galatasaray formasıyla şey var, fotoğrafı var. Sarıyer'deyken Galatasaray'la anlaşıyormuş neredeyse.
Evet.
Tamam, belki çocukluktan Fenerbahçelidir ama bu bir meslek ve bu mesleği insanlar da icra ediyor. İşte biliyoruz ki Mert Hakan Fenerbahçeli değil. Ve biliyoruz ki Emre Kılınç mesela çok üstüne gidiliyor. Fenerbahçeli aslında.
Evet.
Normalde tuttuğu takım Fenerbahçe. Çocukken.
Ama şu an profesyonel bir iş yapıyorlar. Hani bu adamların üzerinden yok işte bizim, bizim sayemizde takımlar, fut-, insanlar Fenerbahçeli oluyor, Galatasaraylı oluyor. Ya Ümit Özat kaç kişi Fenerbahçeli olmuştur?
Tamam, o oluyor ama Ümit Özat yüzünden kimse olmamış. Dediği doğru o konuda.
Aynen öyle.
Mesela Alex için olmuşlardır.
Evet.
Anelka için olmuşlardır gelen yıldız oyuncularla. Ya da şimdi mesela tüm şey çocukların çoğu işte Icardi sevinci yapıyor. Icardi yüzünden olmuş olabilirler. Ama Ümit Özat değil yani o.
Aynen öyle. Evet. Ee, yani hani biraz kendini beğenmişlik diyelim, biraz abartı diyelim.
Gerek yok.
E bak bugün, bugün de futbolcular yüzünden insanlar Fenerbahçeli olmuyor o zaman. Ee, hani, e, seni de ayrıca oralara getirenler şeyler, nedir onun adı?
E, öyle oluyor o zaman.
Yöneticiler bu arada. Ya Fenerbahçe büyük heybetinden insanlar Fenerbahçeli oluyor demek daha doğru. Bu kavgaya girmesi de bence Hakan Bilal Kutlualp'in doğru değildi yani. Evet evet deyip geçmeliydi.
Gerek yoktu.
Hani.
Son söyleyeceğin sözler var mı Fenerbahçe için en azından şimdilik? Çünkü ileriki yayınlarda yine herhalde konuşacağız bol bol Ali Koç'un Fenerbahçe'sini.
Yani Fenerbahçe'nin bundan sonra taktiğini, maçını konuşmaya gerek yok. Ne yaşandığını merak dahi etmiyorum daha da. Ee, işte İsmail Ka-, İsmail'e üçüncü dakikada sarı kart verilmiş de ya ka-, neler neler yazılıyor. Hani, ee, bence bunların çok bir önemi yok.
Evet.
İşte offside, offside miydi, değil miydi? Ee, çok ortada herhalde. Fotoğrafı ben de gördüm şu an.
Evet, ortada yani ben çizdiler mi onu görmedim de var çizgisini. Orayı kaçırdım Türken ama işte
Çizgiyi şu an Twitter'da, şeyde, X'te açık önümde görüyorum. Yani çok değeri olan şeyler değil. Ee, Fenerbahçe'nin daha önemli problemleri var. Ee, bakalım çözebilecek mi Fenerbahçe ve camiası?
ağzına sağlık Burak.
Ben de Alpar.
Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim bundan sonraki maçlarında. Ayrıyeten Gaziantep'e de konuşmadık da zaten bu Fenerbahçe. Gaziantep'i de ileriki videolarımızda konuşuruz.
Evet.
Onu da tebrik etmek lazım.
Ya Gaziantep'i, Gaziantep'i de birkaç cümle kuralım istersen.
Eğer
Hani maçı izlemeden söylüyoruz ama hani bir eski, eski maçlar için konuşalım.
altmış üç, evet, altmış üçüncü dakika itibariyle bir sıfır önde. Öyle bittiğini düşünelim. Gaziantep'in kazandığını.
Aynen. Ya hani ya da bu maçı hiç olmadığını da düşünebiliriz.
Evet.
Ya Gaziantep bir kere gerçekten eski günlerini, e, yakalayacak da gibi gözüküyor. Selçuk Hoca ile devam ederlerse, devam edebilirlerse, e, gerçekten bu sene renk kattılar. E, ülke futbolunun sadece puan durumunda yedincisi değil, oyun durumunda da bence ilk yedi takımından birisi.
Aynen.
İşte burada hani son haftalarda Samsun kötü, bugün kazanıyor ama, e, Bodrum deplasmanında şu an iki bir önde. İşte Samsunspor, Eyüpspor gibi, e, Başakşehir ve Gaziantep'te bence lige katkı sunan takımlardan oldu. Selçuk İnan'ı kutlamak lazım yani. Ben teknik adamlığı bir tık zayıf başlamıştı.
Eee, ama, ııı, ciddi bir şekilde, güçlü bir şekilde ilerliyor. Zaten çok iyi de oyuncuları var.
Aynen öyle.
Eee, Polonyalı oyuncunun adı neydi? Kozlowski miydi?
Kozlowski. Evet.
Ya Kozlowski'yi mesela nasıl buldular, getirdilerse bu şekilde devam etmek lazım transfere.
Aynen öyle. O, bir de o kerekeleri iyi.
Yani
Değil mi? O zaten ünlü bir oyuncuydu.
Kerekeleri iyi. Evet ama Kozlowski daha yirmi bir yaşında, Polonya'dan geliyor. Hani müthiş bir transfer.
Tabii tabii.
Bence buna bu şeyden devam. Madeni buldular. Eee, kim yaptıysa bu transferi nasıl yaptıysa bu şekilde devam etmek lazım.
Tebrik etmek lazım. Ağzına sağlık Burak. O zaman her iki takıma da başarılar bundan sonra.
<unintelligible> Evet, aynen öyle.
Herkese de iyi haftalar.
İyi haftalar.